Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Yildirim. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün size biraz uzak köyden bahsedeceğiz. Peki nedir uzak köy? Bulunduğumuz, yaşadığımız yere mesafe olarak uzak olan köy mü? Yoksa artık hayata ve yaşama uzak olan köy mü? Neredeyiz? Giresun ilimizin Şebinkarahisar ilçesine bağlı Baltaşı köyündeyiz. Geçmişin tüm izleri ve yaşanmışlığıyla zar zor ayakta duran evler, harabeye dönmüş duvarlar, kullanılmayan ilkokul, eski öğretmen evi ve diğerleri. Burası yıllar önce sokaklarından çocuk sesinin eksik olmadığı, hasat zamanı her tarlasından ayrı insan sesinin yükseldiği, meralardan koyun sürülerinin eksik olmadığı bir yerdi. Ama Anadolu'nun her köyünde olduğu gibi doyurmayan ve yetmeyen toprak insanları büyük şehirlere göçe mecbur bıraktı ve sonunda gurbet yolları göründü. Terk edilen evler, kullanılmayan ahırlar birer viraneye, artık ekilmeyen tarlalar ise birer otlak haline geldi.
Ve bütün bunlara rağmen toprağını terk etmeyen az sayıda aile var köyde hayata tutunan. Ama gözler hep yollarda, bayramlarda gurbetten gelecek akrabalar, komşular ve evlatlarda.
Uçağın gürültüsünü çeker mi acaba?
Çeker.
Efendim?
Ya orada oluyor da bu kadar şey yapmıyordu ya.
Abi burada güneştesin normal yani tam ha. Öğlen saatinde güneş direkt paralel vuruyor adamın beynine.
Tam direkt burada öyle biz siz, siz çalışıyordunuz yine. Biz iyi yaklaştık.
Ee, nasıl gidiyor? Vallahi yedi saat. Görüşürüz ne zaman? Görüşürüz pazartesi.
Otobüse çuvala vereceydin aslında. <laughs>
O yok değil, hep ne kadar çubuk böyle. Yok. Benim bile çubuk yok değil ya. Tek. Kim var burada? Tek. Neydi?